En sevaplı, sevabı en çok yazılan çalışma ilmi çalışmadır. Yani bir Müslüman elinde çeşitli seçenekler varken, imkanlar varken acaba namaz mı kılsam, acaba zikir mi yapsam, acaba ilim mi öğrensem, acaba şunu mu, acaba bunu mu yapsam derken hayır çeşitleri çok olduğuna göre en hayırlısını seçmek istediği zaman eğer ilmi çalışma yaparsa en büyük sevabı alır. İlimden bir bölümü okuyup öğrenmek şu koca dünyadan ve bu dünyanın içindeki tüm zenginliklere sahip olmaktan daha önemlidir. Bunu ben söylemiyorum, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor. İlim çok önemlidir. O halde hepimiz bir şeyler öğrenmeye çalışmalıyız. Bir, hepimiz ailemize ve çoluk çocuğumuza en güzel şeyleri öğretmeye çalışmalıyız. İki, ve hepimiz kendimize ve yakınlarımıza bu sevaplı işi yaptırmak için her türlü fedakarlığı yapmaktan bile kaçınmamalıyız. Tabii her türlü fedakarlık nedir? Başta maddi fedakarlıktır. Mesela buraya geliş, yol masrafı, kalış masrafı, çocuğu mektebe yazdırmak, mektebe devam etmesi, mektebin masrafları, efendim aldığı kitaplar, kağıtlar, kalemler vesaire, bunların hepsi masraftır. İlim yolundaki masraflardır. Ama en, en sevaplı, en karlı yatırım ilmedir. Eğer bir millet veya bir devlet yahut bir cemiyet yahut bir fert, bir kişi para kazanmak istiyorsa, yatırım yapmak istiyorsa, kar elde etmek istiyorsa en karlı yatırım hangisidir? İlme yapılan yatırımdır. Bunu bilim adamları söylüyorlar. Araştırma yapmışlar. İktisat ilminin gereklerini çok iyi bilen ilim adamları inceleme yapmışlar. Üniversite hocaları, profesörler, atılımcılar, parası olan sermaye sahipleri, acaba ben bu paramı nereye yatırırsam daha çok kar kazanırım diye. Bunun bilimsel sonucu en karlı yatırım bilime yapılan yatırımmış.
En karlısı. Ama en masraflı yatırım da o. Onun için büyük fabrikalar, çok büyük dev müesseseler kazançlarının çok büyük kısmını araştırma geliştirme bölümüne harcarlar. Mesela diyelim ki %80'ini oraya harcar. %20'sini kendisi öteki yemesi, içmesi, gezmesi, keyfine harcar. %80'ini araştırmaya, geliştirmeye harcar. Bir fabrika, bir otomobil fabrikası, bir elektronik fabrikası, daha başka bir şey. Bu bir boşa harcama değildir. Kuma su sıkmak değildir. Havaya efendim emeklerin gitmesi demek değildir. Harcanan para kat kat geriye gelmektedir ilmi çalışma yapıldıktan sonra. Dünyevi bakımdan da böyledir, ahiret bakımından da böyledir. Ahiret bakımından bir insan esir doğmuş olabilir. Fakir bir aileden dünyaya gelmiş olabilir. Yiyecek lokması, yatacak odası, giyecek hırkası bulunmayabilir. Ama ilim sonunda yükselir. İlmin sonunda padişahların elini öptüğü bir makama ulaşır. Bir dereceye ulaşır. İlim fakiri zengin eder. Zayıfı güçlü eder. Her bakımdan insanı kuvvetlendirir. Bunlar edebiyat değildir. Bir edebiyatçının yaldızlı sözleri değildir. Bunlar mühendislerin istatistik yapan, rakamlarla uğraşan, her şeyi katı katı, acı acı, katı gerçeklerine bakarak eğriyse eğri, doğruysa doğru, dümdüz söyleyen insanların vardığı sonuçlardır. Bir edebiyatçının, bir din adamının hayali değildir. Onun için aziz ve muhterem kardeşlerim, mutlaka hepimizin ilimle ilişkili olmamız gerekiyor. Zaten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de buyuruyor ki, ya alim ol, bilgili ol, öğretici ol, ya alim ol ya da öğrenen ol. Ya alim ol ya müteallim ol. Bunların dışında bir üçüncü olma alim de değil, müteallim de değil, hoca da değil, talebe de değil. Öğretmiyor da, öğrenmiyor da. Üçüncüsü olma, helak olursun.